Türkmen şehitleri İstanbul'da yad edildi. Irak Türkmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği 14 Temmuz 1959 Kerkük katliamının yıl dönümü dolayısıyla İstanbul'da şehitler için anma töreni düzenledi. Çok sayıda Türkmenlerin katıldığı törende ilk önce İstiklal, daha sonra Türkmen Milli Marşı seslendirildi. Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Eyüp Kerem, 14 Temmuz Kerkük katliamının tüm Türk dünyasında derin bir üzüntü ve öfkeye neden olduğunu söyledi.
Bu katliam yalnızca Kerkük'te değil, tüm Türk dünyasında derin bir üzüntü ve öfkeye neden olmuştur. Şehitlerimizin anısı, Irak Türklerinin mücadelesinde bir ışık, bir rehber olarak kalmaya ilelebet devam edecektir. Irak Türkleri Derneği olarak şehitlerimizi anarken onların uğruna can verdikleri değerleri ve hakları savunmak için daha kararlı, daha güçlü olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz.
Türkmeneli İnsan Hakları Derneği Başkanı Savaş Avcı ve eski Türkmen Milletvekili Niyazi Mimaroğlu burada yaptıkları konuşmalarında Irak Devleti'nin kurulmasının ardından Türkmenlerin sürekli katliamlara maruz kaldıklarını ifade ettiler.
Osmanlı'dan sonra, yani 1919 mütarekesinden sonra oraya İngiliz kuvvetleri girdi ve orada bir devletçik adını kurdu. Irak adını bir devlet kurdu. İşte bizim dramımız o günden itibaren başladı. Irak'ta Türk varlığı o günden itibaren bugüne dek hep katliamlar, idamlar, sürgünler, işkenceler yaşadık ve bugüne kadar biz o topraklarda bir yabancı gibi görünüyoruz.
Şehitlerimizin ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun ve hele de şehadet bekler bizi. Ben görümcem, hele de gelecekte şehadetler var. Ben bir de daha tekrar ederim. Bizde mezhebiyet yok, bölgecilik yok. Tek Türk'üz, Müslümanız. Hep beraber, hep beraber savunak, hep beraber savaş meydanında her ne olursa gelecekte.
Törene katılanlar aziz şehitlerin ruhuna dualar ettiler. Törende ayrıca şehitleri onurlandıran şiirler okundu.
Ata Xeyrullah baktı, gözlerden yaşlar aktı. Zalimler acımadan kurşun silahlar çaktı. O çay ocağın içinde Türkmanın kanı aktı. Türkmanlara düşmedi, o gün acı bir gündü.